Anaçağ T V.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle geri dönüşüm dersimizde artık kalemlerimizi kullanarak bir çerçeve yapıyoruz. Özel bir gün olduğunda hediyenizi kendiniz hazırlamak istiyorsanız bunu izleyebilirsiniz. Şimdi çocuklar, malzemelerimiz eski, kurumuş, küçülen kalemlerimiz, makas, ip, bir tane maket bıçağı, silikon ve bir tane kutu. Kutudan kestiğim bir tane kare. Şimdi çocuklar, bunun etrafına kalemimle bir çerçeve ya da daha küçük bir kare oluşturuyorum. Siz isterseniz bunu dikdörtgen şeklinde, kalp şeklinde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben şimdi bir tane kare yaptım. Şimdi maket bıçağımla o çizgilerin üstünden dikkatli bir şekilde kesiyorum. Bunu yaparken isterseniz ailelerinizden yardım alabilirsiniz. Evet. Şimdi diğer tarafıma geçiyorum ve devam ediyorum. Evet. Şimdi üçüncü kenarımdayım ve kesme işlemime devam ediyorum. Evet. Evet çocuklar, içerisinden çıkardığım kağıdı bırakınca zaten şimdiden bir çerçeveye benzedi değil mi? Şimdi eski kalemlerimi kullanıyorum. Ne yapıyorum? Etrafındaki kalan boşluklara kalemlerimi yerleştiriyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Renkli kalemleriniz, pastel boyalarınız, kuru boyalarınızla bu etkinliklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Küçülen kalemlerimizi atmak yerine çerçeveler yapabiliriz. Şimdi kalemlerimi yapıştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi yeşil kalemimden başlıyorum. Önce kenardaki çerçeveleri kapatıyorum. Evet, pembe kalemim tam buraya uygun.
Şimdi sarı kalemimi alıyorum ve aşağı yapıştırıyorum. Bakalım mavi kalemim buraya uygun mu? Belki daha küçük bir şey bulabilirim. Bu çok küçük. Bence bu gayet güzel. Şimdi açık pembe kalemimi oradaki kalan boşluğuma yapıştırıyorum. Evet çocuklar, işlemimize devam ediyoruz. Kalemlerimizle çerçevemizin tamamını isterseniz yukarı, isterseniz aşağı yapıştırarak sürdürebilirsiniz. Evet, yeşil kalemimi yapıştırıyorum. Birazcık yukarı yapıştırdım. Şimdi mor kalemim, kırmızı kalemim. Evet. İstediğim yerlere yapıştırıyorum. Evet, bakalım bu kalemimizi de kenara yapıştırabiliriz. Evet çocuklar, şimdi son kalemimdeyim. Mavi kalemimi buradaki boşluğa yapıştırıyorum. Ve birazcık bastırıyorum. Evet, şimdi çerçevem hazır. Evet, peki bu çerçevemi asmak için ne kullanıyorum? Küçük bir ip. İpimi arkasına yapıştırıyorum. Evet çocuklar, çerçevemiz hazır. Sizler de kendi resimlerinizi, anne babanızın resimlerinizi buna asabilirsiniz. Ya da arkasından tutturabilirsiniz. Bence bu şekilde bile çok güzel görünüyor. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.
Anaçağ T V.